Ay tüylerim diken diken oldu. Ama aslında
Nakarata girmedi mi? O zamanı. Yeah. Ters video.
Yiğit Avcı prodüktörümüz. Emre Kaya, Emir Can İğrek şarkılarının mix ve masterlarını üstleniyor. Ben Deniz Çağla Güniz, Emir Can İğrek'in sanatçı temsilcisiyim.
Ağlamaya hakkın bile kalmadı.
Yani söyleyiş olarak zor bir şarkı.
Ben sevdim ama. Çok normal bir şey izleyecek gibi düşünüyordum ama şeyde beni yanılttı verse'te.
Gittikçe ben no diyorum. Şarkıda zaten dört tane beylik akor var. Onları da öyle çalmadı. Okey.
Bir de en son seviyeye reverb açmış. Reverb'ü seviyor.
Ya reverb'den yana sıkıntı yoktu. Şarkıyı çok değiştirmesi bilmiyorum. Bence gerek yok gibi. Oo.
Aa. Çaldığı tonla sesi aynı ton mu?
Tabii tabii tondaydı.
Oo!
Oo! Bekliyor muydunuz böyle bir şey?
Yok, ben hiç beklemezdim.
Ben de beklemiyordum.
Bak burada ciddi bir harmanlama var ha.
Gerçek bir cover diyebilir miyiz buna?
Evet. Herkes çok düzgün söylüyor. Nasıl olacak bu iş? <laughs>